myteam kariyerimizden yeniden merhaba. Son yarışın galibi olarak geliyoruz. İspanya, Barcelona, Catalunya pistine Monaco'da aldığımız güzel zaferden sonra bakalım İspanya'da işler yolunda gidecek mi? Q bir seansı ile başlıyoruz. İspanya Monaco'ya göre çok çok daha teknik bir pist. Burada puan almak tabii ki güzel bir şey olur ancak en azından ilk on mücadelesi verirsek güzel olur. İspanya zor bir pist. Yarım saniye daha iyiyiz Albon'dan şu anda. Bakalım kaçıncı olacağız? Q ikiye kalabilecek miyiz? Pistin yeni hali de muhteşem. Çok daha hızlı. Şimdi çizgiyi geçiyoruz. dokuzuncu gözüktük ancak sonradan aşağılara doğru düştük haliyle sıfır nokta sekiz saniye farkla on sekizinci olarak noktalıyoruz. Sıralama turlarını
Welcome along, everyone, to sunny Spain, specifically to the Circuit de Barcelona, Catalunya. So many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in ninety-six.
Yağmur beklentisi yok yarışta. yirmi altı derecelik güzel bir hava var.
That win was in the rain.
Puan almak için elimizden geleni yapacağız.
We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix. It's an updated track at Catalunya, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening lap times and reducing the total running to two point nine miles and fourteen turns.
on dört dönüş. dört nokta altı kilometrelik pist.
This was actually the original setup for the track, but it hasn't been used since two thousand seven. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. World champion Max Verstappen starts from pole position, with Charles Leclerc alongside.
Verstappen pole'de, Leclerc hemen yanından start alacak.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Sainz, Hamilton, Russell, Norris, Fernando Alonso, Bottas, Magnussen, Gasly, Stroll, Tsunoda, Albon, Sargent, Oscar Piastri, the captain, Ocon, Zhou, Theo Pourchaire, Hülkenberg, and Nyck de Vries.
Perez üç, Sainz dört, Hamilton, Russell, Norris, Alonso, Bottas ve Magnussen ilk ondalar. Gasly, Stroll, Tsunoda, Albon, Sargent, Piastri. on yedide biz varız. Grid cezası alan bir sürücü var. Ocon on sekiz. Hülkenberg ceza almış, yirmi birinci sıradan başlayacak.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Nyck de Vries de yirmi ikinci ve son cepten start alacak.
And joining me again for the race today, Natalie Pinkham. They've been involved in a number of costly incidents lately. That's got to affect their mindset going into this race.
It's not an ideal situation by any means. When you get into a bad run like that, there's always the risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle.
Bir sıra kazanmışız. Grid cezası alanın yerine on sekiz yerine on yedinci sıradan başlayacağız.
Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race.
The formation lap gets underway then, and it's gonna be interesting today to see how the dry conditions could affect the lifespan of the tyres.
Formasyon turu başladı. Yumuşak hamurlarla başlayıp medium medium ile yarışı noktalamayı düşünüyoruz. Aracın lastik aşınımı oldukça fazla.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Şimdi griddeki yerimize geçiyoruz. Beş kırmızı ışık yandı. Sönmesiyle birlikte start verildi. Ağır kaldı Sargent. Özellikle Tsunoda. üç sıra kazandık daha şimdiden. Albon, Stroll, Gasly var önümüzde. Stroll'le yan yanayız. Bakalım önde kim kalacak derken Stroll önde kalıyor orada. Tekrarına bakıyoruz. Albon içeride. Bizi sıkıştırmaya devam ediyor. dört sıra kazandık. Şimdi Stroll'e de güzel bir atak yapıyoruz. Bir sıra daha kazandık. Tekrarına bakıyoruz. Şimdi Magnussen var önümüzde. Sert hamurlu lastikler var. Gasly var onun önünde de. Stroll şimdi içeriden atak yapmaya çalıştı ama vazgeçti.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
İlk turu geride bıraktık böylece. Stroll yeniden atak yapmaya çalıştı ancak müsaade etmedik. Magnussen ve Bottas'ta sert lastikler var. Bir süre yakın takip edebiliriz. Bir aksilik olmazsa on beşinci turda mediumlar için pite geleceğiz. on beş tur boyunca D R S alabilirsek, hatta üçüncü turdan sonra on iki tur boyunca D R S alabilirsek süper olur. Ve üçüncü tura girerken D R S'ler de açılmış oldu.
Okay, D R S will be enabled this lap. You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
D R S'den kopmamamız lazım. beşinci turdayız. Magnussen'e yaklaşıyoruz D R S ile. Onun da önünde Bottas var. Tam finish düzlüğünde D R S alıyoruz Magnussen'den.
Okay, so we're leading our teammate by five point seven seconds.
Stroll de bize atak yapmaya çalışıyor. Ancak D R S ile olduğumuz için geçemedi. Ve dokuzuncu turda lastiklerimiz artık yıprandı.
Our gap to the car in front is one point five seconds.
D R S mesafesinden çıktık Magnussen'in. Şimdi Piastri şansını denedi D R S ile ama geçemedi. Bu sefer yeniden geldi bir tur sonra Piastri. Bu sefer rahat bir şekilde geçti bizi.
Keep on him, he might make a mistake.
Lastiklerimiz de oldukça yıprandı. Şimdi Stroll çok yakın. O da zorlanmadan geride bırakıyor bizi ve artık pit stop'a zamanından önce girmek lazım. Stratejide küçük bir oynama yapacağız. Lastikler bize oldukça zaman kaybettiriyor.
So box, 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 box.
Medium'lar için pit alanına geliyoruz.
We had an issue attaching the front right wing.
Ve sağ ön lastik takılamadı. Sağ ön lastik çok geç takıldı. dört nokta altı saniye sürdü pit stop. Bottas pitte ve önümüzde çıktı.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by.
Stroll da hatta pite girdi. O da önümüzde çıktı.
five point eight seconds.
Sert veya orta hamurla başlamak daha avantajlıymış gibi duruyor. Yarışın başında şimdi Piastri pitte, De Vries pitte. Bakalım. De Vries'i geçtik ama Piastri önümüzde döndü. Erken pit stop hamlesi bir işimize yaramadı şu anda. Takım arkadaşımız pit alanında. Onu zorlanmadan geçiyoruz. Ocon da pitte. Onu da geride bıraktık. yirmi birinci tura geldik. Hülkenberg var. D R S ile çok rahat bir geçiş yapacağız. Haas sürücüsüne.
Good pace, you're catching the car in front by about a second a lap.
Ocon yeniden içeriye girdi. Ve temas var. Temas var. Temas var. Ön kanadı yok. Ocon'un ön kanadı yok. Komple kopuyor ön kanadı. Temas etti orada bize. Bakalım güvenlik aracı gelecek mi? Tekrarına bakıyoruz. İşte burada. İşte burada arka sağ lastiğimize çarpıyor ve ön kanadı komple kırıldı. Zhou pitte.
on yedinci sıraya yükseldik. Zhou'yu da geçtik. Sargeant'tan D R S aldık. Albon pitte, Magnussen pitte. Sargeant'ı da geride bıraktık. Aynı anda üç aracı geçtik. yirmi yedinci turda bu sefer de Zhou geliyor. Yerimizi korumaya çalışıyoruz.
Okay, focus. We need to stay on form.
Ve başarılı olduk. Yeniden geliyor. Çinli sürücü. Bu sefer içeriği biz aldık. Dışarıyı ona bıraktık. Yerimizi korumayı bir kez daha başardık. Zhou ve Magnussen ikisi de çok çok yakın. Biri sağdan biri soldan geliyor.
And the gap to the car in front is zero point zero seconds.
İkisi de aynı anda geçti şu anda. Bakalım, en azından birinin önünde kalmalıyız. Ve Zhou'nun önünde kalmayı başardık. Magnussen geçti bizi. Tekrarına bakıyoruz.
Be careful, we think you're gonna start losing some tyre grip anytime now.
Ve güvenlik aracı otuzuncu tur. Güvenlik aracı, hemen pit stop'a girip sert lastikleri takmamız lazım.
Okay, the safety car is out. Safety car is out. We need to form up at reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple cars being...
Herhangi bir yarış dışı uyarısı da gelmedi herhangi bir pilot için.
So box, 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 box.
Arkamızdaki sürücüler de geliyor pit alanına.
Okay, Teo's in the pits. Teo in the pits.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Pitten on sekizinci olarak geri dönüyoruz ve artık yeşil bayraklar sallandı.
That was our last stop. No more scheduled pit.
Güvenlik aracı içeriye girdi. Ocon'a şimdi start finish düzlüğünün sonunda atak. Bir sıra kazandı Hülkenberg. Hülkenberg'e de tur bindirdik. Arkamızdan gelenlere biraz engel olmuş gibi duruyor. Şimdi Albon var önümüzde. Albon'u da geride bıraktık. Start finish düzlüğünde on beşinci sıra. Önümüzde pit stop yapmayan sürücüler var.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Herkes bir kez daha pit stop yapacak. Yükseleceğiz. Şimdi Zhou var. Perez de arkamızda. Bir pit stop'a giren sürücü vardı. Onu da geçtik. Bottas olabilir. Zhou'yu da geride bıraktık. Perez de güvenlik aracının hemen önünden değil de arkasından pit stop'a girdi. Biraz zaman kaybetti.
Stroll is ahead of you. Our gap to the car in front is one point one seconds.
Stroll'de de bizim gibi sert lastikler var.
Okay, they're on fresh hards. Okay, their tyres are seven laps old. We think they've got one more stop.
Bir pit stop daha yapacakmış.
Your last lap time was a one minute seventeen point nine.
Piastri de öyle yapacak.
Okay, so you're gaining by eight.
kırkıncı turdayız. Perez şimdi çok yakın. Yumuşak lastikli. Hamurlarla çok rahat geçti bizi.
Okay, we lost the position.
Sainz bitti. Sainz'i geride bıraktık şimdi. Gridin neredeyse en arkasına düşecek. Vites kutusunda bir sorun var. Yıpranmış haldeydi zaten yarıştan önce ve yarış dışı kalıyoruz.
We're looking at some imminent gearbox issues, I'm afraid. Watch out for jams and misgears.
Sürpriz. Büyük sürpriz. Yarış dışı kaldık. Vites kutusu sorunundan dolayı yarış dışı kalıyoruz. Çok rahat puan potasına girecektik. Önümüzdeki sürücüler pit alanına girince yazık oldu. Olan puanlarımız oldu. İlk defa kariyerimizde D N F olduk.
It was a magnificent race and a drive right out of the top drawer to take the win for Red Bull today.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Max Verstappen
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car.
kazanıyor yarışı, liderliğini de perçinleştiriyor.
These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work, and they should be so proud of the victory they've secured here. Driver standings. Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Perez beşinci bitirmiş, en hızlı turu da almış.
So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
Carlos Sainz ev sahibi sürücü kendi evinde podyuma çıktı.
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
Takım olarak puansız kapattık. Son yarışın galibi olarak gelmiştik halbuki.
He was definitely my driver of choice.
Let's move on to the constructors, and Red Bull take over as championship leaders.
dokuzuncu sıradayız.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
Artık önümüzdeki yarışlara bakacağız. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement.
Our margins are looking good right now. I think we've got room for some more investment.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.